Elif Melek'le Sağlık Zamanı'nın sıradaki konuğu Skype bağlantısıyla aramıza katılacak olan Profesör Doktor Haktan Karaman bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz kıymetli hocam. Bizlere Diyarbakır'dan bağlanıyorsunuz.
Evet.
Bu sebeple aramızda olamadığınız için üzgünüz ama Skype bağlantısıyla özlemimizi gideriyoruz. Hocam,
İnşallah en kısa zamanda stüdyoda da görüşmek üzere diyelim.
kesinlikle en yakın zamanda bir sonraki programımızda sizleri aramızda görmek istiyoruz. Bugün sizlerle MS hastalığı ve kök hücre tedavisinden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Kıymetli hocam, rejeneratif yani yenileyici tıp nedir?
Şimdi evet, aslında konu çok gündemde olan bir konu. Ben bu konunun önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi rejeneratif tıp dediğimiz zaman insanların hasarlı hücrelerini, dokularını ya da organlarını değiştirme veya yenileme süreci olarak tanımlayabiliriz. Bu alan vücudun onarım mekanizmalarını, doğal öz onarım mekanizmalarını uyararak daha önce bir şekilde onarılamayan dokuları ya da organları işlevsel olarak iyileştirmeyi amaçlamaktadır. Rejeneratif tıp bunun yanı sıra aynı zamanda laboratuvarda da bir takım çalışmalar yapmakta. Bazı hücrelerin, dokuların, hatta organ ya da organoidlerin oluşturulmasını sağlayarak alıcı insanlara implante edilmesini de amaçlamaktadır.
Evet hocam, burada peki kök hücreler nelerdir ve kök hücre tedavisi nedir? Sizler de bir algoloji uzmanı olarak bunları nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. Evet, kök hücrelerin en temel özelliği şudur.
Aktarımlarınızı bekliyoruz.
Vücuttaki birçok hücre tipine dönüşebilen hücreler olarak isimlendirilir. Yani esasen bu hücreler henüz herhangi bir dokuya dönüşmedikleri için bir temel hücre olarak kabul etmek gerekir. Bunlar vücuda verildiği zaman amacımız karşıdaki dokuyu iyileştirebilmektir. Dolayısıyla biz kök hücreleri bu şekilde kullanıyoruz. Peki kök hücrelerin türleri var mıdır? Evet, kök hücrelerin farklı farklı kategorilerle isimlendirilebilecek türleri vardır. Bunları mesela çok temel özelliğiyle söyleyecek olursak embriyonik kök hücreler, fetal yani bebek, anne karnındaki bebekten kastediyorum. Fetal kök hücreler ya da doğduktan sonraki işte ileriki yaşlara, olgunluk yaşlarına kadar devam eden süreçteki yetişkin kök hücreleri diye isimlendirebiliriz.
Evet, hatta bir dönem anne kanı, karın zarından, daha doğrusu plasentadan alınan hücreler Saklanarak ileri yaşlarda görülebilecek hastalıkların tedavisinde kullanılabilir diye bazı uygulamalar vardı.
Hı hı.
Hala geçerliliği var mı bilemiyorum ama galiba o kordon hücrelerinden değil mi hocam elde edilen?
Tabii, tabii. Şöyle, kök hücrelerin birçok kaynağı var. En önemli kaynaklarından biri de bu plasentalardır.
Hı hı.
Hala kullanılan alıcı bölgelerden birisidir. Ama şunu belirtmek isterim, illa bir kişinin kendi dokusundan, yani işte doğduğum zaman göbek kordonumu saklayayım, ileride kullanabileyim ya da plasentayı aynı amaçlarla kullanayım diye çok düşünmeye gerek yok esasen.
Evet.
Çünkü başkalarının bu dokularını alıp kullanmak da bugün mümkündür.
Yani aslında kendi kök hücremiz olmak zorunda değil, bir başkasının kök hücre nakli de gerçekleşebiliyor.
Evet, evet.
Veya aynı zamanda sadece belli bir dokudan alınan kök hücre değil, her dokudan alınan kök hücre de yine tedavinin etkinliğine yardımcı diye düşünebilir miyiz?
Evet, evet. Akla hayale gelmeyecek yerlerde çok zengin kök hücre yatakları var. Mesela dişler, hiç akla gelir mi? Dişlerin mesela özellikle süt dişlerinin çok değerli kök hücre yatakları olduğunu söyleyebiliriz mesela, örnek olarak söylemek gerekirse.
Hayır. Evet, bu da gayet ilginç bir bilgi. O zaman süt dişlerini çıktığı anda çocukların saklayalım mı? Ne yapalım?
Şöyle, eğer düz yoldan saklarsanız oradaki hücreler öleceği için hiçbir anlam ifade etmez. Bunların laboratuvar koşullarında saklanması lazım ki bunları saklayan laboratuvarlar da vardır.
Evet, bu da çok kıymetli bir bilgi oldu sevgili Haktan Hocam. Bununla beraber kök hücre tedavisinin hangi hastalıklarda doğrudan kullanıldığını sayabilir miyiz?
Şimdi kök hücre hastalığı esas, kök hücre tedavisi esas olarak tarihsel olarak baktığımız zaman bu bazı kan hastalıklarıyla kullanımına başladığını biliyoruz. Aslında buna hepimiz çok aşinayız. Mesela lösemili hastalarda, lenfomalı hastalarda bu tedavi yaygın olarak ta 1950'li yılların sonlarından itibaren kullanılmaktaydı. Daha sonra bu kök hücrelerin farklı hastalıklar için de kullanılabileceği fikri ortaya atıldı. Bununla ilgili yoğun çalışmalar, bununla ilgili yoğun tedaviler uygulandı ve sonuçlar da tabii cesaret verici sonuçlar alınınca bunun etki alanı genişlemiş oldu. Yani bugün tıpta tedavisi mümkün olmayan birçok hastalık için kök hücre tedavisi uygulanmakta, denenmekte. Tabii hastalığına göre, hastaya göre farklı sonuçlar almak mümkün olabiliyor.
Yani aslında oradaki hücreleri biraz daha yenileyerek eski performansına döndürmeyi veya oradaki dokuda bulunan bir rahatsızlığı gidermeyi hedefliyoruz bu noktada.
Hı hı.
Örnek olabilmesi açısından sevgili hocam hem kök hücre tedavisinin hangi bölgelere nasıl uygulandığını ve ne gibi sonuçlar elde edebildiğimizi de söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Eminim izleyenlerimiz için çok daha bilgi verici olur.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi şöyle, biz kök hücre tedavisini iki farklı, temel olarak iki farklı kaynaktan alıyoruz. Ya kişinin kendinden aldığımız kök hücreleri yine kendi için kullanabiliyoruz. Buna otolog kök hücreler deniyor. Ya da başka donör dediğimiz insanlardan aldığımız ya da yapılardan aldığımız kök hücreleri kullanıyoruz. Ve bu amacımıza yönelik olarak farklı şekillerde kullanılabilir. Yani örneğin diyelim ki santral sinir sistemi, yani merkezi sinir sistemini ilgilendiren bir sorunu varsa hastanın, bu kök hücreleri işte damardan beyin içine ya da bel suyu diye tabir edilen BOS içerisine bu uygulamaları yapmak mümkün olabilmektedir.
Evet hocam. Tabii ki bu hücrelerin aynı zamanda uygulanma süresi de var sanırım. Kök hücre tedavisinin hangi bölgede veya hangi hastalıkta ne kadar süre uygulanması doğrudur?
Evet. Şimdi yine ben size dünya genelinden örnekler vereceğim. Tabii ki bizim tıpta şöyle bir kuralımız vardır. Hastalık yoktur, hasta vardır. Yani hastasına göre değerlendirmek lazım. Yani şu hastalıkta şu şekilde kullanmak doğru değil. Bu hastada nasıl kullanacağız? Önemli olan soru bu. O yüzden bu gözlemde baktığımız zaman dünya genelini incelediğimizde birçok doktorun, birçok bilim adamının hastalıklar için farklı protokoller geliştirdiklerini görüyoruz. Yani kimisi işte bütün hesapladığı kök hücre sayısını bir kere de verirken kimisi bunları işte günlük ya da haftalık ya da aylık olarak bölüp uygulama şeklinde, daha sonra işte bunun takiplerinde 6 aylık takiplerinde, 1 yıllık takiplerinde elde edilen sonuçlara göre bunun gerekirse tekrarlanması şeklinde uygulamayı planlamaktadırlar ve uygulamaktadırlar.
Peki hocam, bu uygulamaların başarı ortalaması kaçtır? Yani her dokuda belki aynı olmayabilir ama kök hücre tedavisi yapılan uygulamalarda ne kadar başarılı sonuç?
Evet. Evet. Şimdi aslında <clears throat> çok pardon, kök hücre tedavisi çok spekülasyona da açık bir konudur.
Buyurun.
Çünkü öyle yanıltıcı şeylerle karşılaştığımızı da görüyoruz ki, yani kök hücrenin tamamen bir mucize olduğunu, iyileştiremeyeceği hastalığın bulunmadığını ve dokunduğu zaman, hani o sihirli değnek olarak düşünün, dokunduğu zaman bir hastada kesinlikle hastalığı kökten tamamen ortadan kaldırabileceği gibi bir düşünce topluma ne yazık ki verilmiş durumda. Aslında olaya öyle bakmamak gerekiyor. Ben yine altını çizerek söylüyorum. Hastalık yoktur, hasta vardır ve hastasına göre değerlendirmek lazım. Burada biz Hastalarımızı değerlendirirken zaten hastalarla rasyonel konuşulması gerektiğini düşünüyoruz. Yani hastalara bakın sizin hastalığınız budur, aşaması budur. Biz kök hücre tedavisini uyguladığımız zaman elde etmeyi planladığımız veya düşündüğümüz tedavi şekli bu şekildedir. Ama ne yazık ki tıpta genel olarak bir kuraldır bu. Hiçbir şekilde yanıt alamamanın da mümkün olabileceğini düşünmek gerekir diye söylüyoruz.
Evet, dediğiniz gibi hasta yok, hastalık yoktur, hasta vardır. Önemli olan da bireysel tedavilerde başarı sağlayabilmektir.
Hı hı.
Dolayısıyla burada tabii ki hastaların gözünden baktığımız zaman birçok tedavi mucizevi gibi değerlendiriliyor ve beklenti daha farklı oluyor. Dolayısıyla bir soru daha oluşuyor. Kök hücre tedavisi ne kadar güvenilirdir?
Hı hı. Ben baştan söyleyeyim, kök hücre tedavisi son derece güvenlidir. Neden güvenlidir? Çünkü biz iki kaynaktan alıyoruz. Ülkemiz koşulları için konuşuyorum. Biri ya kişinin kendinden aldığımız, bazı durumlarda bunu kullanıyoruz. Kişinin kendinden aldığımız kök hücreleri uyguladığımız zaman bunun güvenlikle ilgili bir endişe yaratmayacağını herkesin takdir etmesini düşünürüm. Çünkü benim hücrelerimdir, yine bana veriliyordur. Dolayısıyla hani genel tıbbi kurallar, enfeksiyon vesaire gibi bir şeyler olmadıkça bir sıkıntının olmayacağını zaten mantık olarak söylemek mümkündür. Ama başkasından alınan kök hücreler acaba güvenli midir? Bu önemli bir soru. Burada başkasından ya da başka dokudan alınan kök hücreler aslında teknik olarak da çok farklı kök hücre türleri var ama ben bizim ülkemizde kullanılan, bizim kullandığımız türden olan hücrelerden bahsediyorum.
Tabii, lütfen.
Bu hücreler son derece güvenlidir. Çünkü Sağlık Bakanlığımızın bilgisi ve izniyle biz bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bunların ve tüm dünyada bildirilmiş raporlar üzerinden konuşuyorum. Bunların geçici olabilecek işte baş ağrısı, enfeksiyon, özür dilerim enfeksiyon değil, ateş gibi bazı çok geçici bulgular oluşturabileceğini söylemek mümkündür. Ama tabii yine genel kuralları düşündüğümüz zaman işte herhangi bir tıbbi işlemde karşımıza çıkabilecek her şey ortaya çıkabilir ama bu kök hücrenin kendisinden kaynaklı olan bir sorun değildir. Yani kısacası biz kök hücre uygulamasının güvenli bir tedavi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Peki hocam, bu kök hücrelerin alınma şekli neye dayanıyor? Örnek veriyorum, kişinin kendi kök hücrelerinin kullanılıp kullanılamayacağı veya donör hücrenin uygun olup olmayacağına nasıl karar veriliyor?
Hı hı.
Nasıl bir teste tabi tutuluyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kişinin kendisi için kullanılabilecek her durumda donörden alınan, yani başkasından alınan ya da başka dokulardan alınan kök hücreler kullanılabilir.
Bu tamamen örtüşüyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama neden bazı insanlarda mutlaka donörü tercih etmemiz gerektiğini söyleyelim. O da şuradan kaynaklanıyor. Çünkü kişinin kendisindeki hastalığından dolayı eğer vücudundaki hücrelerinde bir problem varsa o insanlara biz sağlıklı hücrelerin verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden allojenik diye tabir ettiğimiz başka insanlardan ya da başka insanlara ait dokulardan aldığımız kök hücreleri kullanmak son derece avantajlıdır. Çünkü bu hücreler henüz yeni doğmuş, mesela bir bebeğin göbek kordonunu düşünelim. Daha bu gün ışığı bile görmemiş ve hiçbir mutasyona, değişime uğramamış taptaze hücrelerdir. Zaten bunlar laboratuvar koşullarında da son derece güçlü analizlerden geçiriliyorlar ve bu analizlerle en ufak bir hastalık bulgusu taşıyan hücreler asla kullanılmıyor. Yani buradaki şartımız tamamen sağlıklı hücreler olmasıdır.
Kök hücre konusunda konuştuk. Oldukça detaylı bir aktarım gerçekleştirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sorularım daha çok MS hastalığı üzerine, yani multiple skleroz dediğimiz bu rahatsızlığın aşamaları nelerdir, belirtileri nelerdir, nasıl tanı konulur sizlerden dinleyelim.
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, ben tabii burada MS hastalığı dahil olma süreci hekim olarak söylüyorum. Dahil olma sürecim bu MS hastalarının bilinçlenmesi adına söylüyorum. Mutlaka bir nöroloji doktoruna, bu konuda uzmanlaşmış bir nöroloji doktoruna başvurmaları, onlar için bu tanının konmasını, onlar tarafından önerilen, işte bugün kullanımda olan, işte farklı hastaların farklı aşamalarına göre kullanılması gereken bazı ilaçlar var. Bu ilaçları nöroloji doktorlarının önerdiği şekilde kullanmaları gerektiğinin altını çiziyorum. Benim dahil olabileceğim, yani kök hücre tedavisi olarak söylüyorum. Benim dahil olabileceğim kısım şudur. Bu tür tedavilere rağmen hastaların bir kısmı ne yazık ki tedavilere yanıtsız ya da yeterince tedavilere yanıt vermeyen hasta gruplarıdır. İşte biz bu grup hastalarda tabii ki kendi doktoruyla da, yani onu takip eden primer doktoru dediğimiz nöroloji doktoruyla da bir araya gelerek bu hastalara kök hücre tedavisi, tabii ki hastanın da kabulü dolayısıyla biz bu hastalarımıza kök hücre tedavisini planlıyoruz ve bu tedaviyi uygulamayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Şimdi MS hastalığı neden önemli bir hastalık? Baktığımız zaman işte dünyada aşağı yukarı 3 milyon, ülkemizde de 100 bine varan hastanın olduğu söylenen önemli bir halk sağlığı problemidir. Yani 70 bin, 100 bin gibi farklı kaynaklarda farklı şekillerde ifade ediliyor ama bu gerçekten önemli bir sayı ve bu insanların bir şekilde tedaviye ulaşmaları gerekiyor. Çünkü MS artık eskiden olduğu gibi böyle işte MS hastalığına yakalandığımız zaman tamamen sakat kalacağımız gibi düşünülen bir hastalık değil. Bugün son derece tıptaki gelişmelerin bir ışığında son derece güzel tedavilerin ortaya çıktığı bir hastalıktır. Ama dediğim gibi ne yazık ki bazen özellikle MS'in bazı türlerinde ilaçlara rağmen iyileşmeyen ya da yeterince iyileşmeyen hasta grupları var ve bizim bu hasta gruplarına kök hücre tedavisi seçeneği gerekiyor.
Hocam peki MS hastalığı neden önemlidir? MS hastalığı ile ilgili kök hücre tedavisindeki beklentiler nelerdir?
Evet. Şimdi şöyle, MS hastalığı gibi tıpta ne yazık ki birçok hastalık vardır. Bunların özelliği şudur. Bunlar mevcut tedavilerle ancak kontrol altına alınabiliyorlar. Yani işte şu ilacı kullanalım, MS ya da başka hastalıklar için söylüyorum. Tamamen kökten ortadan kaldırabilelim diyebileceğimiz bir seçenek değil. MS hastalığı da bu hastalıklardan biridir. Dünya geneline baktığımız zaman 3 milyona varan insanı etkileyen, ülkemizde de 100 bin rakamının telaffuz edildiği, 100 bin kişiyi etkileyen bir hastalık olduğu belirtilmektedir. Bu son derece önemli bir sayı. Ama MS hastalığı bugün tıbbın vardığı nokta itibariyle söylüyorum. Geliştirilmiş çok güzel ilaçlar sayesinde hastaların aslında büyük bir kısmı herhangi bir engelliliğe maruz kalmadan iyileşebilmektedirler. Ancak ne yazık ki hala %10-20'lik diyebileceğim bir grup zor hasta grubudur. MS hastaları için söylüyorum. Zor hasta grubudur ve bunların tedaviye beklenen yanıtları ne yazık ki yeterli değildir. Ya hiç yanıt vermedikleri de olabiliyor ya da yeterince yanıt vermiyorlar ve bunlar sonuçta çaresiz duruma düşebiliyorlar. İşte bu durumda kök hücre tedavisini uygulanması gerektiğini düşünüyorum ben. Ve bunu tabii elbette üç bacaklı olarak düşünmek gerekir. Mutlaka işte bizim, yani bu kök hücre tedavisini uygulayacak hekimin hastayı takip eden nöroloji doktoruyla ve hastanın kendisiyle oturup bu konuyu ayrıntılı bir şekilde değerlendirmesi gerekir. Ve en başta da söylediğim gibi kök hücre tedavisinin güvenlikle ilgili hastayı rahatsız edebilecek, kafasında soru işaretleri oluşturabilecek bir durum olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ve hastaların bu tedaviye gerektiği zaman, yani en baştan MS tanısı konur konmaz hemen ben bu tedavi alacağım demek yerine normal tedavisini aldıktan sonra yeterli yanıtı alamayan hastalarda bu tedavinin uygulanmasının doğru bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Ve uygulandığı zaman gerçekten tüm dünyadan elde ettiğimiz verilere göre konuşuyorum. Yani sadece benim kişisel deneyimlerimden yola çıkmak çok doğru olmayacaktır. Tüm dünya genelinden baktığımız zaman bu gibi durumlarda MS hastalığında kök hücre uygulanmasında bizi gerçekten yüreklendiren, bizi geleceğe umutla bakmamızı sağlayan çok güzel sonuçlar aldığımızı söylememiz mümkündür. Ancak kök hücre tedavisi de dahil olmak üzere hiçbir tedavinin MS hastalığını kökten tamamen ortadan kaldıramayacağını söylemem şarttır. Çünkü kök hücre tedavisi de bizim amacımız hastalığı kontrol edilebilir boyutlara getirmek, daha fazla ilerlemesine engel olmaya çalışmak. Dolayısıyla işte bizim özürlülük ya da sakatlılık dediğimiz bu duruma, aşamaya gelmelerine engel olmaktır.
Evet, aslında multiple skleroz hastalığı bildiğimiz kadarıyla bağışıklık hücrelerinin sinir sistemi hücrelerine saldırması ya da onları yok etmek üzerine harekete geçmesi gibi düşündüğümüz takdirde karşı uygulayacağımız bir yenileyici kök hücre tedavisinin başarılı olabileceği gayet mantıklı bir seçenek gibi görünüyor sevgili hocam.
Evet. Evet.
Aynı zamanda tabii ki başarı oranı kişiden kişiye göre değişebilir. Bu konuda çok haklısınız. Her hasta her tedaviye aynı cevabı vermeyebilir. Hastalığın ilerleyişi farklı faktörlerden dolayı değişiklik de gösterebilir.
Tabii.
Bununla beraber sevgili hocam, kök hücre tedavisinde ülkemiz bir çekim merkezi olabilir mi? Zira sağlık turizminde çok önemli noktalara geldik son yıllarda. Sizin görüşlerinizi alalım.
Evet. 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 Şimdi şöyle, ben işte sizler gibi değerli basın yoluyla ve hastalarım yoluyla sesimizi duyurmaya çalışıyoruz biz. Yani bizim ülkemizde kök hücre tedavisi, işte bakanlığımızın bilgisi ve izni dahilinde son derece yüksek standartlarda hazırladığımız ürünleri son derece güvenli ortamlarda kullanabilmekteyiz. Ama ne yazık ki hala bırakın yurt dışındaki hastaları, bizim ülkemizdeki insanların bile yeterince bilgisi olmadığını düşünüyorum.
Bizim hem kendi insanlarımızı bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor. Hem de yurt dışından aynen dediğiniz gibi bir sağlık turizminin parçası olarak görmek gerekir. Çünkü zira bizim ülkemizdeki insanlar bile hala başka ülkelere gidip ki orada nasıl tedavi aldıkları bile şüpheli olan yerler var. Oralara gidip belki de canlarını bir umut için tehlikeye attıklarını bile düşünebilirim. Ki sadece bizim ülkemiz insanları için söylemiyorum bunu. Birçok ülkedeki insanlar tabii umutsuzluk, çaresizlik çok kötü bir şeydir ve bunların peşinden gidiyorlar. Ben bunun herkes, yani hekim boyutuyla, işte devlet politikası boyutuyla ve işte basının aktif olarak kullanılması yoluyla ülkemizin kısa zamanda bu noktaya gelebileceğine inanıyorum. Çünkü bizim bu konuda gerçekten eksiğimiz yok.
Evet kıymetli hocam, kıymetli aktarımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Hem kök hücre tedavisindeki bilinmesi gereken önemli noktaları hem de MS hastalığı ve kök hücre tedavisindeki süreci bizlerle paylaştınız. Diyarbakır'dan aramıza katıldınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yeniden görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Algoloji uzmanı Profesör Doktor Haktan Karaman Skype bağlantısıyla stüdyomuzun konuğuydu.